2019'da ilk duyurulduğunda hepimizin ağzını açık bırakmıştı Crimson Desert. Yok ya, bu oyun böyle çıkamaz demiştik. Çünkü oyunun grafikleri, animasyonları, sinematikleri çok sıra dışı bir kaliteye işaret ediyordu. Koreli geliştirici Pearl Abyss tarafından geliştirilen oyun görünüşe bakılırsa bize fake bir video izletmemiş. Crimson Desert son yıllarda atağa geçen Kore oyun endüstrisinin en parıldayan ürünü olacak gibi görünüyor. Öncelikle akıllardaki şu soruyu hemen cevaplayayım. Hayır, bu Black Desert'ın devamı değil. Başlangıçta Black Desert'ın ön hikayesi olması planlanmıştı. Ancak geliştirici Pearl Abyss, Crimson Desert'ın Black Desert'la tam bağlantılı olmadığını, bunun yerine bazı temaları paylaşan bağımsız bir IP olduğunu açıkladı. Efendim, 2018'den beri geliştirilen Crimson Desert bir single player açık dünya aksiyon rol yapma oyunu. Oyun biraz Witcher, biraz Dragon's Dogma, ufaktan Assassin's Creed, azıcık da Legend of Zelda esintileri taşıyor. Oyunda Cliff adlı bir askeri kontrol edeceğiz. Cliff'in amacı savaştan sonra dağılmış olan hayatta kalan Greyman müttefiklerini aramak için uçsuz bucaksız Pivel kıtasını keşfetmek. Uçsuz bucaksız dediysem abartmıyorum. Crimson Desert gerçekten de devasa bir oyun alanı sunuyor. Büyük şehirler, devasa ovalar, kaleler, karlı bölgeler, çöller, ormanlar. Her bölgedeki her bir şehrin kendine özgü karakteristiği ve kültürü var. Bu gerçekten büyük bir harita. Gördüğünüz gibi karakterimizin Legend of Zelda'daki Linkvari bir stamina barı var. Tırmanma özelliği de olan karakterimiz oyundaki pek çok yere tırmanabilecek. Gökyüzündeki adaları keşfedebileceğiz. Hatta gökyüzünden süzülebileceğiz. Harita büyüklüğü gerçekten dikkat çekici. Bu da demek oluyor ki oyun keşif yönünden zengin olacak. Oyunda birden fazla büyük şehir ve kaleler de var. Modern rol yapma oyunlarından aşina olduğumuz gibi NPC'lerle dolu bu şehirlerde ilan panolarından görev alacak, esnafla ticaret yapacak, çeşitli haydut avlama gibi yan görevlerde koşturacağız. Mesela yanan bir evden yaralıları kurtaracağız. Oyunu oynayan editör bazı görevlerin Red Dead Redemption 2 tarzı yoldan geçerken aniden ortaya çıkan tarzda olabileceğini söylemiş. Oyunda katmanlı yan görevler de varmış. Ancak IGN editörü bir eleştirisini de paylaşmış. Görevler ufak hikayelerin iç içe geçtiği geniş anlatılara evrilirse daha iyi olur demiş. Yani görevlerdeki hikaye ilerleyişini biraz yavan bulmuş.
All right.
I'll find him.
Geliştirici Pearl Abyss şehirlerin detay seviyesine de özen göstermiş. Bu fantazi dünyasında geçen bir oyun. O yüzden şehirlerde kalabalıklar arasında devlere ve boynuzlu elf benzeri yaratıklara da rastlayabilirsiniz. Şehir hayatı gerçekten hoş görünüyor. Atmosfer güzel, yaşayan şehirler oluşturmayı başarmışlar gibi. Her modern şehirde olduğu gibi sokak hayvanları ve su. Black Desert Online oynayanların çok da yabancı olmayacağı tarzda havalı karakterlere, etkileyici görsellere sahip bir oyun olduğu kesin Crimson Desert'ın. Oyunun en dikkat çeken yanı görsel kalitesi gibi görünse de Crimson Desert bundan daha fazlasını vaat ediyor belli ki.
Oh, mere curiosity.
Oyunun IGN'e özel bir saatlik ham oynanış görüntüleri de yayınlandı. Yayınlanan oynanış görüntülerinden gördüğümüz kadarıyla Crimson Desert'ın havalı görünen dövüş dinamikleri havalı olmaktan da öte iyi çalışıyor. Combat mekaniğinde geliştirici ekip fazlasıyla Dragon's Dogma'dan esinlenmiş gibi. Düşmanlara kilitlenme yok. Kamera açısından özel yeteneklere, düşmanları tutup fırlatma mekaniğine kadar bayağı bir Dragon's Dogma tarzı bir combat bizi bekliyor. Ağır ve hafif saldırı yapabiliyoruz. Her iki tuşa basınca da özel bir saldırı yapıyoruz. Oyunu oynayan editörler karakterimizin oturaklı hissettirirken aynı zamanda agresif bir oynanışa sahip olduğunu söylüyor. Etrafımızı saran düşmanları yarmak için kıçlarına tekme atabiliyoruz. Kalkanlı düşmanlara hurra diye bodoslama saldırıp kalkanlarını indirebiliyoruz. Sayıca fazla olan düşmanların bizi bayağı bir zorlaması da iyi olmuş. Karakterimiz çok atletik. Sağa sola hızlı bir şekilde atlıyor. Yerlerde yuvarlanıyor. Tekmeyle combo yapabiliyor. Kalkanla kılıçla vurabiliyor. Yani animasyon çeşitliliği gerçekten zengin görünüyor. Crimson Desert aynı hareketleri spamlediğimiz bir dövüş mekaniğine sahip olmayacak gibi yani. Oyunda düello gibi boss savaşları da var. Bu savaşlarda belli ki daha stratejik hareket etmemiz gerekecek. Belirli tuşlara sürekli basmak yerine bir Souls oyunu oynarcasına rakibimizin hareketlerini analiz edip boşluk bulup öyle saldıracağız. Boss savaşlarındaki bu tatlı vurkaç durumu hoşuma gitti. Sadece insan boss savaşları değil, çeşitli dev yaratıklar gibi oyunda karşılaşacağımız zorlu düşmanlar da olacak. Bu kar canavarıyla kapıştığımızda kürkünün kan kırmızısına dönüşmeye başlaması da hoş bir detay olmuş. Ama tabi bu bosslar çok tekrar ediyor mu Dragon's Dogma 2'de olduğu gibi, yoksa yeterli bir çeşitlilik var mı? Bu da önemli. Bu taş sırtlı yengeç boss savaşı da oyunda karşımıza çıkacak ilginç boss savaşlarından biri.
Efendim, oyunu oynayan editörler boss savaşlarının gerçekten zorlayıcı olduğunu söylüyor. Bu da iyi bir şey. Savaşlardan direkt bekleme ekranı falan olmadan ara sahnelere geçiş olması da oyunun atmosferine önemli katkı sağlamış. Bakın gördüğünüz gibi ara sahne ve gameplay geçişi çok şeffaf. İşte bu akıcılığı seviyorum ben.
Over. Naught but ruin.
Combat mekaniği ilk izlediğim videolara göre çok daha eğlenceli ve oturaklı görünüyor. Dragon's Dogma'nın dövüş sistemi Crimson Desert'ın üstüne tam oturmuş gibi. Oyunu oynayan editörler oyunda başka oyunlardan bilindik şeyler var. Sıra dışı bir şey yok. Ancak Crimson Desert'ın en eğlenceli ve akılda kalıcı yanı boss savaşları ve combat mekaniği. Orası kesin demiş. Crimson Desert'ta kılıç kalkanın yanı sıra at üstünde ya da yerde ok ve yay kullanabileceğiz. Baltalar, tabancalar, elde taşınabilir toplar ve sıradan toplara varana kadar tüm çağlara ait değişik silahlar da olacakmış. Klasik silahların yanı sıra yeni nesil silahlar da olacak. Ve silahlarımıza özel yetenekler kazandırabileceğimiz simya özelliklerimiz de olacak. Gizlilik olmazsa olmaz, oyunda basit bir gizlilik mekaniği de olacak. Crimson Desert'ta binek hayvanlarımız da var. Vallahi bradalarımız, atların animasyonları gerçekten iyi görünüyor. Benzeri açık dünya oyunlarında at animasyonlarına yaklaşık 5 dolar falan harcanıyor. Hatta Ubisoft 2 dolara bağlıyor bu olayı. 20 yıldır aynı animasyonları kullanıyorlar. Ama Crimson Desert'ta atımız gerçek bir at gibi görünüyor. Yani bir Red Dead Redemption 2 kalitesinde olmasa da ortalamanın da üstünde göründüğü kesin. Acaba soğuk havada testis büzüşmesi gibi detaylar da var mı? Efendim, açık dünya dedin miydi yan etkinlikler olmazsa olmaz. Ubisoft saldı zehri nasıl olsa, bomboş yan etkinlik yapmak zorunda hissediyor her firma. Bu oyunda da balık tutma, yemek pişirme, rehine kurtarma, at arabası kaçırma, bitki, ot, mot, mantar toplama, bulmaca çözme, Tears of Kingdom vari nesneleri uzaktan hareket ettirme, köpek, kedi sevme, flüt çalma, bilek güreşi, balonla gökyüzünde dolanma, koyun taşıma, at evcilleştirme, atalarımızın mezar taşını okumaya çalışma gibi inanılmaz yenilikçi etkinlikler yapabileceğiz. Ya Çin Red Dead Redemption 2'si mi geliyor? Ne oluyor? Crimson Desert ara sahneleriyle ve grafik kalitesiyle de öne çıkan bir oyun olacak gibi. Oyunun görselliği çok iyi görünüyor. Sanat tasarım konusunda da iyi iş çıkarmışlar. Düşman dizaynları, kostümler, mekanlar, şehirler hoş görünüyor. Bazı yıkılabilir yapılar göze çarpsa da statik bir çevre var gibi ama. Oyunun bu kadar büyük bir açık dünyada geçmesine rağmen grafik kaliteden ödün vermemesi de takdir edilesi. Tabii optimizasyon nasıl olacak, bu önemli. Hemen aklımıza malum soru geliyor. Bizim hesap makinesi bilgisayarlarımız bu oyunu oynatabilecek mi? Oyunla ilgili ne yazık ki pek bir teknik detay yok. Bu demo hangi PC'de kaç FPS'te çalıştı? Ben bir açıklama bulamadım. Oyun güzel görünüyor ama.
Efendim hatırlayan boomerlar olacaktır. Eskiden Sony marka müzik setleri olurdu. Müzik seti dediysem öyle düz müzik seti de düşünmeyin. Bu müzik setleri hem radyoydu, hem kaset çalardı, hem tost makinesiydi, hem televizyonu vardı. Hesap makinesi özelliği de unutulmamıştı. Sony marka müzik setleri ise hem daha pahalıydı hem de sadece müzik çalabilirdi. Uzay üssü gibi görünen Sony'lerse daha fazlasını yapardı. Çünkü piyasada Sony gibi büyük markalarla baş etmelerinin başka yolu yoktu. Crimson Desert da bana Sony'yi hatırlattı. Oyunda her şey var neredeyse. Geliştirici ekip abi şu oyundaki bu dinamik de güzel, bunu da koyalım demiş. Elini korkak alıştırmamış. Sevilen oyunların en iyi yönlerini almışlar. Ama bunu ne kadar iyi yapmışlar işte orası soru işareti. Black Myth Wukong Çin oyun algısının yavaş yavaş değişmesine neden olan kaliteli bir oyundu. Crimson Desert da Kore'nin vitrin oyunu olma yolunda önemli bir adım olacak gibi görünüyor. Tabii oyunu oynamadan bilemeyiz ama özellikle combat tarafında gördüklerim beni bayağı bir heyecanlandırdı. Oyunun 2025 yılı içinde Nisan, Haziran, Temmuz ayları civarında çıkması bekleniyor. Konsollar ve PC için yayınlanacak diyor ve bu videonun da sonuna geliyoruz. Video biter, burada kaçar. Hadi bay bay.